Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı irmik helvası tarifi paylaşacağım. Portakallı irmiğin uyumuna bayılıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi öncelikle portakallı irmik helvamız için ufak bir şerbet türü bir şey hazırlayacağız. Bir su bardağı süt ve bir su bardağı portakal suyunu bir böyle sütlük gibi bir tencerenin içinde karıştırıyorum. Bir su bardağı toz şeker ve bir portakalın da kabuğunu iri iri rendeledim içinde görünsün diye. İsterseniz ince ince de rendeleyebilirsiniz. Onu da ilave edip şöyle bir karıştırıp ocağıma götürüyorum. Kısığa yakın ateşte şeker içinde eriyene kadar bir ılıtıyorum. Sakın kaynatmayın çünkü sütünüz portakal suyundan dolayı kesilebilir. Sadece şeker erisin yeterli. Daha sonra tenceremin altını yaktım. Geniş bir tencere kullanın lütfen. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı irmik, 50 gram tereyağı ve 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Bir çay bardağının dibinde 2 parmakta gördünüz. İlave ediyorum. Yağ eriyene kadar yüksek ateşte pişireceğim. Bu arada görüyorsunuz şerbetimin şekeri eridi. Hiç kesilmeden, kaynamadan, fazla ısınmasını beklemeden aldım ocaktan. Yağ eriyene kadar şimdi helvamızı öncelikle yüksek ateşte güzelce kavuruyoruz. Yağ eridikten sonra tenceremiz ısınınca ocağımızın altını kısığa yakın yapalım. Çok aşırı da kısmayın, işiniz zorlaşmasın. Kısığa yakın ateşte sabırla, hiç başını bırakmayın. Karıştıra karıştıra, aralarını aça aça güzel irmiğimizin kokusu çıkıp istediğiniz rengi tutturana kadar kavurun lütfen. Bakın ben şu an istediğim rengi tutturdum. Görüyorsunuz daha kavrulmuş. İsterseniz 1-2 dakika daha kavurabilirsiniz ama portakallı yapacağım için biraz altın sarısı renkte olsun istedim. Daha sonra tenceremin kapağını kendime siper ediyorum. Ocağımı da iyice kıstım ve hazırlamış olduğumuz o şerbeti döküyoruz. Çünkü sıçrayacaktır. Bu aşamada çok dikkatli olun. Ocağınızın altı en kısıkta olsun. Tencerenizin kapağını da mutlaka üzerine böyle kendinize korunak yapın. Güzelce karıştırıyorum bir 30-40 saniye kadar. Ve ondan sonra tenceremin altı hala kısıkta olmak üzere kapağımı kapatıyorum. Pilav pişirir gibi 2-3 dakika pişiriyorum. 2-3 dakikanın sonunda açtım. Şöyle bir karıştırıp o yanlarda süzen azıcık bir şerbet vardı. Onu da içine yedirdim. Güzel iyice karıştırıyorum. Ve ondan sonra da tenceremin kapağını kapatıp ocağımın altını da kapatıyorum. Tenceremi soğuk bir tezgahın üzerine alıyorum. Ve bu şekilde bir 20 dakika kadar dinlendiriyorum. Ben ılık servis edeceğim için 20 dakika ama soğuk, daha tane tane, daha soğuk olsun isterseniz bir saate kadar dinlenebilir. Hiç sorun olmaz. Bakın görüyorsunuz dinlendiği zaman ayrılmaya başlamış zaten. Daha iyi dinlendirirseniz daha güzel ayrılacaktır tane tane. Hafif nemlendirdiğim bir kabın içine güzelce doldurdum ve tabağıma ters çevirerek sunuma hazırladım. Üzerine damla çikolatayla ben süsleme yaptım. Çikolata ve portakal her zaman yakışır. Siz istediğiniz gibi de sunum yapabilirsiniz tabii ki.
Bu şekilde. Eğer portakal sevmiyorsanız sadece 2 bardak sütle de hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Portakal suyu ve portakal kabuğu koymak zorunda değilsiniz. Yine güzel olacaktır. Tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.